Merhaba dostlar. Bu videomuzda sizlere coin yakımı nedir, neden ve nasıl yapılır bunun hakkında bilgi vereceğim. Dostlar, öncelikle coin yakımı nedir? Bu sorunun cevabıyla başlayalım. Coin yakımı kripto paraları dolaşımdan kalıcı olarak kaldırarak toplam arzı azaltma sürecidir. Bu işlem genellikle projenin geliştiricileri tarafından yapılır. Yakma işlemi temel olarak kripto para birimini yok eder ve onu kalıcı olarak dolaşımdan çıkarır. Coin yakımı neden yapılır? Kripto para birimlerinin fiyatını etkileyen en büyük faktörlerden biri arz ve taleptir. Kripto piyasası büyük ölçüde yatırımcıların ve bu işin ticaretini yapanların talebine dayanır ve arz talep dengesi kolayca bozulabilir. Arz artmaya devam ederken bir coin'e olan talep düşerse fiyat bir miktar darbe alabilir, hatta ciddi bir şekilde düşebilir. Ancak coin yakma belirli senaryolarda bir coin'in fiyatının bir dereceye kadar iyileşmesine yardımcı olabilir. Bunun nedeni oldukça basittir. Coin'leri yakmak dolaşımdaki arzı azaltır. Daha düşük bir arz artan bir kıtlık anlamına gelir. Bu da daha yüksek talep oranı ile sonuçlanır. Dostlar, anlaşıldığı gibi coin yakımının mantığı basittir. Arz ve talep meselesidir. Yani bu doğada da böyledir. Her alanda böyledir. Arzın talebi ne yapması gerekir? Karşılaması gerekir. Mesela Bitcoin üzerinden gidelim. Bitcoin'in arzı sınırlıdır. yirmi bir milyon adettir. Yani yirmi bir milyon adetten fazla Bitcoin üretilemez. Bu da onu ne yapar? Değerli kılar. Çünkü ona ulaşabilecek kişi sayısı azdır. Bu da Bitcoin'in fiyatını yukarı çeker. Doğada da böyledir. Mesela altın da değerli bir madendir ve doğada sınırlı olarak bulunur. Bu da onu ne yapar? Değerli hale getirir dostlar. O yüzden arzı sınırsız olan coinlerde, tokenlarda yakım bu amaçla gerçekleşir. Talebi karşılamak, fiyatı biraz daha iyileştirmek için. Peki coin yakımı nasıl yapılır? Sizlerle buna da bakalım dostlar. Kripto para sahibi bir kişi belirli bir miktarda coin'i yakmak istediğini belirterek yakım işlemini çağırır. Ardından akıllı sözleşme coinlerin bu kişinin cüzdanında bulunduğunu ve belirtilen coin sayısının geçerli olduğunu doğrular. Yakım mekanizması yalnızca pozitif sayılara izin verir dostlar. Kişinin yeterli coin'i yoksa ya da belirtilen sayı geçersizse, örneğin sıfır ya da eksi beş yani negatif bir sayı ise yakım işlemi yürütülmeyecektir. Cüzdanda yeterli miktarda coin varsa coinler bu cüzdandan çıkarılır. Ardından da bu coin'in toplam arzı güncellenir. Yeni coinler kalıcı olarak yakılır.
Coinlerinizi yakmak için yakım işlemini uygulamaya koyarsanız coinleriniz kalıcı olarak imha edilecektir. Yakılmaların ardından coinleri geri getirmek mümkün değildir. Blockchain teknolojisi sayesinde yakımın gerçekten yapıldığı bir blockchain tarayıcısı üzerinde kolayca doğrulanabilir. Dostlar, burada iki tane örnek yakım adresi görüyorsunuz. Birisi B S C Scan Burn adres, diğeri de E T H Scan Burn adres. Bu ağlar üzerinde coinlerin bu adrese gönderilmesi bu coinlerin geri getirilemez bir şekilde ne yapmaktır? O cüzdanı hapsetmektir aslında. Yani yakım mantığı buradan gelmektedir. Buradaki cüzdanlar o şekilde yazılmıştır. Yani buraya coin girebilir ama buradan coin tekrardan çıkartılamaz. O yüzden aslında buraya gönderilen coinlerin yok edildiği söylenir, yandığı düşünülür. Ancak coinler burada tutulmaktadır. Lakin siz bu coinleri tekrardan oradan çıkartamazsınız. Şimdi sizlerle bu örnek adresleri beraberce inceleyelim dostlar. Dostlar, tarayıcımıza gelip bu alandan B S C scan null adres yazdığımız zaman bu B S C ağı üzerinde bulunan projelerin yap-, yapmış olduğu yakımları bize gösterildiği adrestir dostlar. Bu alanda görmüş olduğunuz gibi adresin sonunu görüyorsunuz. Dead. Sonunda ne diyor İngilizce? Dead ölüm demektir. Bu adres B S C Scan üzerindeki projelerin yakım yapmak istedikleri zaman tokenlarını gönderdiği adreslerdir. Dostlar, buradan beraberce örneklere bakalım. Bu alana gelip buradan bu cüzdan sekmesine tıkladığınız zaman dostlar hangi tokenların ne kadar yakım yaptığını görebilirsiniz. Şimdi tokenlarımız ekranımıza gelecek. Geldi. Gördüğünüz gibi dostlar işte PancakeSwap, Biscuit Farm gibi, Peg Token gibi görmüş olduğunuz gibi birçok işte Safe Mars gibi. Yani bu B S C Scan üzerinde yer alan projelerin hepsinin burada ne yapıyorsunuz? Görüyorsunuz dostlar. Bu show yazan kısımdan yirmi beş değil de bunu yüz yaptığınız zaman işte yüz tane adresini ne yapacak? yüz tane token adresini size sıralayacaktır dostlar. Bu adreslerin içerisine de girdiğiniz zaman mesela PancakeSwap üzerinden ne kadar yakım yaptığını bu site üzerinden görebiliyoruz dostlar. Mesela PancakeSwap en son bir gün üç saat önce sıfır nokta sıfır kırk iki miktarında bir ne yapmış? Yakım yapmış. İşte, e, bakın burada on beş gün önce işte otuz beş adet bir yakım yapmış gibi gibi. Burada Pancake'in ilk yakımından son yakımına kadar bütün hepsini görebilirsiniz. Tabii ki bu diğer B S C ağı üzerindeki tokenlar için de geçerlidir dostlar.
Dostlar, aynı durum Ethereum ağı üzerindeki projeler için de geçerlidir. Kısaca oraya da bir bakalım. Yine arama motorumuza geliyoruz dostlar. Buradan Ethereum ya da Etherscan null adres diyoruz. Buradan karşımıza çıkan ilk sayfaya geliyoruz. Burada da dostlar Ethereum ağı üzerindeki projelerin yapmış olduğu yakımları ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Burada da aynı şekilde dostlar, sayfanın kullanımı aynı şekilde. Yani isterseniz buradan cüzdan resmine tıklayıp hepsini ne yapabilirsiniz? Önünüze sıralayabilirsiniz. Ben burada farklı bir yöntem daha göstermek istiyorum. İsterseniz şu alana tıklayıp buradan işte atıyorum istediğiniz bir token adresini, ismini yazıp da bulabilirsiniz ya da buradan bu şekilde de ne yapabilirsiniz? Seçebilirsiniz dostlar. Yani mesela B A T token diyelim. B A T token görmüş olduğunuz gibi karşımıza çıkıyor dostlar. Tıkladığımız zaman bu alanda dostlar görmüş olduğunuz gibi B A T token en son yirmi bir gün dokuz saat önce sıfır nokta sıfır kırk dokuz miktarında bir yakım yapmış. Görmüş olduğunuz gibi ondan daha önce en son dört yüz doksan dört gün on iki saat önce yapmış. Gördüğünüz gibi bu alanda da B A T token'ın yapmış olduğu neleri görebilirsiniz? Yakımları görebilirsiniz. Yani oradan istediğiniz token'ı da bulup ne yapabilirsiniz? Hangi tarihlerde ne kadar yakım yapmış bunu görebilirsiniz dostlar. Dostlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzda sizlerle beraber coin yakımı nedir, neden ve nasıl yapılır soruların cevabına ulaştık. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yeni gelecek videolar için de mutlaka zil sesi bildirimini açınız. Bilgi güçtür, bilgiyle kalın.